Çanta yapımımızın ikinci bölümünden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde çantamızın hem bu tarafına hem de diğer tarafına kulp yapacağız arkadaşlar. İki tane kulpumuz olacak. Hatta bir tanesini ben yaptım. İkincisini de sizinle birlikte yapacağım. Şöyle bir kulp olacak. Bunu da yerleşimini 1, 2, 3, 4. sıra üzerinden yapmayı düşünüyorum. Bana gönderilen modelde şöyle bir tık aşağıdaydı. Sizler isterseniz bir tık aşağıdan da yapabilirsiniz aynı gösterdiğim yöntemle. Fakat bu kulpumuzu 30 sıra şeklinde yaptım. Eğer bir tık aşağıdan yapacaksanız bunu 40 sıra 45 sıra şeklinde yapın. Onu baştan söylemek istedim. Ne demek istediğimi kurpu yaparken daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bir tık aşağıdan yapınca şuradan tutma işlemi de sorun olacağından sıraları biraz fazla yapmanız gerekecek. Öncelikle kurpumuzun yapımını sizlere anlatayım. Dediğim gibi iki tane yapacağız. Ben bir tanesinin yapımını anlatacağım. Sizler de ona bakarak ikinciyi de yapacaksınız. Daha sonrasında da bir tanesinin montajını göstereceğim. İkinciyi de sizler kendiniz yapacaksınız. Ben de kamera arkasında yapacağım. Yapımına başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonundan atölyeme desteklerinizi de bekliyorum. Kurpumuzun yapımına başlayabiliriz. Misinamın ortasına 4 adet boncuk taktım. Yine misinamı çift taraflı kullanacağım ve düğümleme yöntemiyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Düğümleme yöntemini de tekrar bu videoda da anlatayım. Aynı taraftaki misinayı boncuğumdan tekrar geri geçiriyorum. Bakın kendi tarafındaki misina bu. Çekiyorum. Hepsini çekmiyorum. Burada bir baloncuk oluşturuyorum. Burada oluşturduğum baloncuktan diğer taraftaki misinayı geçiriyorum. Karşılıklı çekiyorum. Karşılıklı çektiğimde burada bir düğüm oluşuyor. Oluşan düğümü elimle yardımcı olup boncuğumun arasına çekiyorum ve birinci sıramı yapmış oluyorum kurpumda. İkinci sıra için tekrardan boncuk takıyorum. İkinci sıra için boncuk dizilimim şu şekilde. İki tane bir tarafta, bir tane diğer tarafta boncuk takıyorum. Şöyle söyleyebilirim. Birer tane karşılıklı boncuk takıp buradaki ikinci boncuğu sağ ya da sol misinanıza takabilirsiniz. Fark etmez. Ne taraftan daha rahat çalışıyorsanız o tarafınıza takın. İkinci boncuk üzerinden bağlama işlemi yapıyorum. Yine aynı taraftaki misinayı boncuğumdan geçiriyorum. Ve burada bir baloncuk oluşturuyorum. Oluşturduğum baloncuktan diğer taraftaki misinayı geçiriyorum. Karşılıklı çekiyorum. Çektiğimde oluşan düğümü boncuğumun arasına elimle yardımcı olup çekiyorum. Bu şekilde düğümlememi yapmış oluyorum. Bu yöntemle yaptığımız ürünler daha sabit kalıyor arkadaşlar. O yüzden bu yöntemi kullanıyoruz. İkinci sıramızı da yaptık. Üçüncü sıra için tekrardan boncuk takıyorum. Boncuk dizilimim aynı şekilde. Hep de bu şekilde gidecek kurulum yaparken. İkinci boncuktan bağlamamızı yapalım. Aynı taraftaki misinayı çevirdim, geçirdim içinden. Hepsini çekmedim ve baloncuk oluşturdum. Burada oluşturduğum baloncuktan diğer misinayı geçiriyorum.
Ve karşılıklı çekiyorum. Düğümümü boncuğumun arasına alıyorum. Sistem bu yani arkadaşlar. Tekrar dördüncü sıra için boncuk takalım. Boncuk dizilimim gördüğünüz gibi aynı. İkinci boncuktan bağlayalım. Baloncuğumuzu oluşturduk. Diğer taraftan misinayı getirdim. İçinden geçirdim baloncuğumun, çektim. Düğümümü sakladım. 5. sıra için boncuk takıyoruz. Boncuk dizilimim gördüğünüz gibi aynı. Bundan sonraki sıralarda da kurulum yaparken hep aynı şekilde olacak arkadaşlar. İki tane bir tarafta, bir tane diğer tarafta boncuk takacağız. İkinci boncuktan da bağlamamızı yapacağız. Şöyle aynı taraftaki misinayı ikinci boncuktan geçiriyorum. Diğer taraftaki misinayı da baloncuktan geçiriyorum. Karşılıklı çekip sıramı tamamlıyorum. Şimdi şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra yaptık. Toplamda 30 sıra yapacağız. Şimdi 24 sıra daha yapalım. Ben de kamera arkasında yapayım. Aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 24 sıra daha yapalım. 30. sırayı beraber yapalım. Çünkü 30. sıra farklı. Aynı şekilde 2 bir tarafa, 1 bir tarafa boncuk takıyorsunuz. İkinci boncuktan bağlama yapıyorsunuz. 24 sıra daha yapıp gelelim hemen. Toplamda 29 sıra yaptım. 30. sıra içinde boncuklarımı taktım. Şöyle bir saymak istersek eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. sırayı da farklı bir şekilde yapacağız. 30. sırada döneceğiz çünkü arkadaşlar. Bunu eğer 30 sıradan fazla yapmak istiyorsanız da bu şekilde sıralarınızı yapıyorsunuz. Son sıranızı dönerken yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben burada 30. sıramı, son sıramı dönerken yapacağım. Farklı bir şekilde yapacağım. Atıyorum 40 sıra yapacaksanız 39 sıra yapıyorsunuz. 40.yı dönerken yapıyorsunuz. Ya da 25 sıra yapacaksanız 24 sıra yapıyorsunuz. 25. sıranızı dönerken yapıyorsunuz. Bunun formülü bu. Şimdi 30. sıra için sadece bir taraftaki misinama 3 adet boncuk taktım. Gördüğünüz gibi boncuklar sadece tek bir misinada. Bu arada sağ ya da sol misinanıza takabilirsiniz. Hangi misinaya taktığınız fark etmiyor. 3. boncuktan tekrar bağlamamı yapıyorum. Bakın burada hem son sıramı yapıyorum hem de yönümü yukarıya çevirmiş oluyorum. O yüzden son sıramızda boncuklarımız tek bir tarafa takılmış oluyor. Burada şimdi ikinci sıra için başlangıç yapacağım. Sıra başlangıcı yaparken yine 3 boncuğun üçünü de tek bir misinaya takıyorum. Bu sefer hangi misina olduğu fark ediyor. Hepsini dışarıda kalan misinama takıyorum. Şu içeride boncuklar tarafında kalan misinaya takmıyorum. Çünkü buradan döneceğim. Yeni sıra için başlangıç yapıp buradan ilerleyeceğim. Yine hem yönümü çevirmiş olacağım hem de yeni bir sıra başlangıcı yapmış olacağım. O yüzden dışarıda kalan misinama 3 adet boncuk takıyorum. 3. boncuktan da bağlamamı yapıyorum.
Bakın hem başlangıç yaptık hem yönümüzü çevirdik. Biraz uzaktan alıyorum hepsi gözüksün diye arkadaşlar. Şimdi sıra içerisinde ilerlerken ne yapacağız? Sıramızın başlangıcını yaptık. Sıra içerisinde bir boncuk bir boncuk ilerleyerek devam edeceğiz. Şu aşağıda kalan misinamı bir boncuk ileriye alıyorum, yürütüyorum. Bakın iki boncuktayım şu anda. Misinamı bir boncuk yürüttüm. Şimdi yukarıda kalan misinama, yürütmediğim misinama 2 adet boncuk takıyorum ve ikinci boncuktan bağlamamı yapıyorum. Bakın sıra içerisinde ilerlemelerimiz bu şekilde olacak. Birkaç göstereceğim. Geri kalanını yine kamera arkası yapacağım. Tekrar bir boncuk ilerliyorum sıra içerisinde. İki boncuktayım. Yukarıda yürütmediğim misinama boncuk takıyorum 2 adet. Boncuklarım hazır. İkinci boncuktan bağlama yapıyorum. Ve sıramı ilerletmiş oluyorum. Tekrar bir boncuk misinamı ilerletiyorum. İlerletmediğim misinama, yukarıdaki misinama 2 adet boncuk takıyorum. İkinci boncuktan bağlıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bir boncuk misinamı ileri alıyorum. İleri aldıktan sonra yukarıda yürütmediğim misinama boncuk takıyorum. Boncuk sayım 2. Hep 2 tane takacağız. İçerisinde ilerlerken 2 takacağız sadece. Düğümümü boncuğumun arasına aldım. Şimdi şöyle yapalım. Ben biraz hızlandırılmış olarak yapayım. Öyle ilerleyelim. Eğer misinam biterse misina takmayı anlatacağım. Bitmezse buradan bitiş ve dönüş anlatacağım arkadaşlar. Misinamın gittiği yere kadar hızlandırılmış olarak devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, burada misinam az kaldığı için bağlayacağım. Misinamı bağlamadan önce bunu birinci bölümde de anlattım ama ikinci bölümde de anlatmak istiyorum. Sadece kulp yapımı için izleyenler olursa diye. Şimdi misinam bitmeseydi hangi pozisyonda olacaktım? Öncelikle onu bir bilmem gerekiyor. Eğer misinam bitmeseydi burada ikinci boncuktan bağlama yapacaktım. Misinam ikinci boncukta böyle karşılıklı olarak duracaktı. Şöyle yaklaştırayım biraz. Misinamı tekrardan bu pozisyonda mutlaka takacağım. Şimdi direkt bağlayayım. Geri çözelim. Burada direkt bağlıyorum. Bittiği yerde direkt bağlayın arkadaşlar. Birkaç kez bağladıktan sonra misinalarımı diğer boncuklardan geçirmeden kesmiyorum. Burada istediğiniz boncuklardan geçirebilirsiniz arkadaşlar, fark etmez. Bununla işim bitti. Diğerini de geçiriyorum boncuklardan. Bunu da keselim. Şu boncukta olacaktım arkadaşlar. Misinam karşılıklı olacaktı. Hemen buna misina takıyorum. Misina takma işlemimiz çok kolay. Bulunduğumuz boncuktan misinamın ucunu geçiriyorum. Misinamın uçlarını iki ucunu da eşitliyorum. Bakın, misina takma işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bulunduğun yerde bağla. Hangi pozisyonda olacaksan o şekilde misinanı tak. Bitti. Ve bir sonraki hamlem ne olacaktı? Bir boncuk ileri alacaktım misinamı. Misinamı bir boncuk ileride aldım. Şu an boncuk takmak için misinalarımı hazırladım. Yukarıdaki misinama 2 adet boncuk takıyorum. Boncuklarım hazır. İkinci boncuktan bağlıyorum. Ve sıramı devam ettiriyorum. Tekrar bir boncuk ileri geçiyorum. Yukarıdaki misinama, yürütmediğim misinama boncuk takıyorum. Boncuklarım hazır. İkinci boncuktan bağladım ve bitti. Bir boncuk misinamı ileri alıyorum. İki boncuktayım. Yukarıda yürütmediğim misinama iki boncuk takıyorum. Boncuklarım hazır. İkinci boncuktan bağlıyoruz.
Ve sıramızı bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şurada son boncuğa gelmeden bir önceki boncuk var ya, son boncuğu beraber yaparız. Şuraya kadar kamera arkası yapayım. Bir boncuk ilerleyip iki boncuk takıp ikinci boncuktan bağlıyoruz. Bir boncuk ilerliyoruz. İki boncuk takıp ikinci boncuktan bağlıyoruz. Bu şekilde sondan bir önceki boncuğa kadar ilerleyelim. Burada tekrardan sıranın bir bitişini gösterelim. Bir de başlangıç anlatalım. Daha sonrasında devam edelim. Sondan bir önceki boncuktayım. İki boncuğumu taktım. İkinci boncuktan bağlıyorum. Ve son boncuğuma geçiş yapıyorum. Şuradaki son boncuğa geçişimizi yapıyoruz. Misinamı ilerlettim. Bu kez ilerlettiğim misinama boncuk takıyorum. Yine 2 adet. Boncuklarımın yeri gördüğünüz gibi değişik arkadaşlar. Yürüttüğüm misinama taktım. Burada amacım hem sıramı bitirmek hem de yönümü yukarıya doğru vermek. Bakın hem sıramı bitiriyorum hem de yönümü yukarıya çevirmiş oluyorum. Şimdi yeni bir sıra başlangıcı yapabiliriz. Yine dışarıda kalan misinamıza 3 adet boncuk takalım. İçeride kalan misinama takmadım. Dışarıdaki misinama taktım çünkü yönümü çevireceğim arkadaşlar. Üçünü de dışarıdaki misinaya takıyorum. Üçüncüden bağlıyorum. Hem sırama başladım, üçüncü sırama, hem de yönümü çevirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir boncuk yine misinamı, aşağıda kalan misinamı yürütüyorum. Bu arada bu bizim son sıramız. Daha sonrasında kapatma işlemine geçeceğiz. Misinamı yürüttükten sonra yukarıdaki misinaya, yürütmediğim misinaya boncuk takıyorum. 2 adet takıyorum. Boncuklarım hazır. İkinci boncuktan bağlıyoruz. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Yine bir boncuk misinamı öne alıyorum. 2 boncuktayım. Yürütmediğim misinama 2 adet boncuk takıyorum. İkinci boncuktan bağlıyorum. Bu şekilde yine sondan bir önceki boncuğa kadar gelelim. Ben de kamera arkasında yapayım. Daha sonrasında yine anlatarak devam edelim. Sondan bir önceki boncuğa geçişimi yaptım. 2 adet boncuğumu taktım. İkinciden bağlıyorum. Ve son boncuğa geçişimi yapıyorum. Burada artık dönmeyeceğim için, son sıra olduğu için yukarıdaki yine yürütmediğim misinama 2 adet boncuk takıp sıramı o şekilde bitiriyorum. Bakın burada eğer misinanız bittiyse direkt bağlayın arkadaşlar. Bitmediyse eğer benim gibi misinanız hala varsa şöyle ikinci boncuktan tekrar bağlayın.
Bakın misinam burada şu kenardaki boncukta kaldı gördüğünüz gibi. Dediğim gibi misinanız eğer bittiyse direkt bağlayın. Bu şekilde tekrardan misina takın. Bu pozisyonda olsun misinalarınız. Buradan itibaren devam edeceğiz. Şimdi misinamı yandaki iki boncuğa alıyorum. Şu aşağıdaki misinamı arkadaşlar, yukarıdakine dokunmuyorum. Şöyle iki boncuk ileri aldım. Misinam kenardaki 3 boncukta. Burayı biraz yaklaştıracağım. Şimdi herhangi bir taraftaki misinaya bir tane boncuk takıyorum. Boncuğum hazır. Bu boncuktan bağlama işlemi yapacağım. Ve bu 3 boncuğu bakın arkadaşlar birleştireceğiz. Şöyle çekiyorum. Bu şekilde birleştireceğiz. Düğümümü de saklayayım. Yani yaptığımız kurpu, yaptığımız üçlü sırayı şöyle birleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birleştirerek birer aralara birer boncuk takarak devam edeceğiz. Bakın şöyle sıkıştırdığımda burada karşılıklı denk gelen boncuklarımız olacak. Bir de bize bakan boncuklar var gördüğünüz gibi. Bu karşılıklı denk gelen boncuklara misinayla geçiş yapıyorum. Bize bakan boncukların olduğu araya bir tane boncuk takarak birleştirme işlemi yapıyorum. Şimdi sağdaki misinamı sağdan bir boncuk ön tarafa alıyorum. Soldaki misinamı soldan bir boncuk öne alıyorum. Gördüğünüz gibi misinalarım birer boncuk ön tarafta. Bize bakan boncukları gördüm. Hemen araya bir tane boncuk takıyorum. Bir boncuğum hazır. Düğümlememi yapıyorum. İki kenarı birbirine birleştirmiş oluyorum. Tekrar birer boncuk ön tarafa geliyorum. Birleştirmenin mantığı bu arkadaşlar. Herkesi bulunduğu taraftan ön tarafa aldım ve bana bakan boncukları gördüm. Araya bir boncuk takıyorum. Birer boncuk ön tarafa geliyorum. Araya bir tane boncuk takıyorum. Bu bir boncuğu sağ ya da sol misinanızı takabilirsiniz. Fark etmez. Ne taraftan rahat çalışıyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir boncukla iki tarafı da birleştirmiş oluyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle uzaktan alalım. Bakın bu şekilde sonuna kadar ilerleyeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Yine şurada sondan bir önceki boncuğa kadar kamera arkasında gelelim. Dediğim gibi birer boncuk öne geliyorsunuz. Araya bir boncuk takıyorsunuz. Birer boncuk ön tarafa geliyorsunuz. Araya bir boncuk takıyorsunuz. Bu şekilde sondan bir önceki boncuklara kadar geliyoruz. Geri kalanını yine anlatarak devam ediyoruz. Son iki boncuğa kadar geldim bakın. Son iki sıra kaldı. Burayı biraz yaklaştırıp anlatacağım arkadaşlar. Bakın bu araya bir tane boncuğumu takıyorum ve son boncuklarıma geçiş yapıyorum.
Şunlar benim son boncuklarım. Buraya da bir tane boncuk takalım. Birleştirme işlemini bitirelim. Bakın birleştirme işlemimiz bitti. Şimdi iki ucu birleştireceğiz ve bir yuvarlak elde edeceğiz. Bunun için de şöyle yapıyorum. Misinalarıma birer tane boncuk takıyorum. İki misinaya da birer tane karşılıklı boncuk takalım. Karşılıklı boncuklarımızı taktıktan sonra diğer taraftaki ucu getiriyorum. Bakın şu yandaki boncukları kullanacağım arkadaşlar. Şu iki yan boncuğu kullanacağım. Bu taraftaki misinamı bu taraftaki yan boncuktan yukarı doğru geçiriyorum. Diğer misinayı da diğer taraftaki yan boncuktan yukarı doğru geçiriyorum. Durumu size şöyle anlatayım. Bu boncukta bitirmiştik. Bu bizim son taktığımız boncuktu. Birer tane karşılıklı misinalarımıza boncuk taktık ve diğer uçtaki yan boncuklardan yukarı doğru misinalarımı geçirdim. Bakın durum bu arkadaşlar. Şimdi burada misinalarıma birer tane daha boncuk takacağım. Bakın karşılıklı geçirdikten sonra birer tane daha boncuk taktım. Bunu da ne yapıyorum? Şöyle sıkıştıralım arkadaşlar. Bunu da getiriyorum. Yine bu taraftaki uca geri dönüyorum. Bu şu misinaların bulunduğu boncuk var ya, onun üstündeki yan tarafları karıştırmıyorum bu kez. Üstündeki boncuktan şöyle bir tanesini diğer tarafa doğru veriyorum. Bir tane misinamı. Diğer misinam yerinde duruyor. Bir tanesini verdim çünkü burada bağlayacağım arkadaşlar. Bakın bağladığımda burası birleşmiş olacak. Şöyle bağlıyorum ve birleştirmiş oluyorum. Sıkıca bağlıyorum arada açıklık kalmasın diye. Birkaç kez bağladıktan sonra misinalarımızı diğer boncuklardan geçirelim. O şekilde keselim. Ben de kesip geleyim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kulplarımızı çantamıza takmaya. Kulpunuzu nereden takmak istiyorsanız, ben şimdi şuradan takmak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıradan şu şekilde kulpumun montajını yapacağım. Bunun için de öncelikle bu sıradan şöyle orta boncuktan misinamı geçiriyorum. Yukarıdan tepeden saydığımda 1, 2, 3, 4, 4. sıranın orta boncuğundan misinamı geçirdim arkadaşlar. Ve misinalarıma karşılıklı birer tane boncuk takıyorum. Karşılıklı boncuklarımı taktım. Kulpumu getiriyorum şu şekilde. Bu şekilde yerleştirdiğimde kulpumun karşısında şöyle denk gelen şu boncuklardan kullanacağım arkadaşlar. Hangisi denk geliyorsa zaten yuvarlak ya, fark etmiyor. Benim karşıma şu denk geldiği için onu kullanacağım. Şöyle karşıma denk gelen kenar boncuğumu alıyorum.
Misinamın bir tanesini kenar boncuğumdan geçirdim. Biraz yaklaştırıp anlatayım. Bakın öncelikle buradan geldim, bir orta boncuktan misina taktım. Misinama da karşılıklı birer tane boncuğumu takıp kurpumdan kenar kısımdan bir tane boncuk aldım. Burayı direkt bağlıyorum arkadaşlar. Bakın güzelce sıkıca bağlıyorum. Misinalarımızı diğer boncuklardan geçirip keselim. Birkaç yerden çünkü bu işlemi yapacağız. Geliyorum bir yan tarafa. Şurada iki sıra ilerleyip şöyle de gösterebilirim. Bakın şurada ilk boncuklarımı takmıştım. Buraya bir dörtlü yapmıştım. 1, 2, 3, 4 boncuk ilerleyip buraya da misina takıyorum. Misinalarıma birer tane boncuk takıyorum. Doğaçlama da yapabilirsiniz arkadaşlar. Birer tane boncuğumu taktıktan sonra denk gelen kenar boncuğumdan, yani şu boncuk denk geliyor arkadaşlar. 1, 2, 3 boncuk sonrası şuradan kenardan, bakın şuradan 3. boncuk buraya denk geldiği için ondan misinamı geçiriyorum. Bir tanesini geçirdim, aldım ve burada direkt bağlıyorum. Birkaç kez bağlıyorum. Bakın şu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Birkaç yerden montaj yapıyoruz. Dediğim gibi doğaçlamada yapabilirsiniz. Ben buradaki dörtlüyü kullanıyorum. Şimdi birkaç kez bağladıktan sonra misinalarımı diğer boncuklardan geçirip o şekilde keseceğim. Aynısını bu tarafa da yapayım. Şimdi buradan da bir 4 boncuk ilerleyelim. 1, 2, 3, 4. Sıradan ilerledim. Misinamı geçirdim. Birer tane boncuk takıyorum. Ve kulpumu şöyle getirdiğimde denk gelen boncuk şu yandan hemen ikinci boncuk, kenar boncuğumu kullanıyorum. Bakın şu boncuk arkadaşlar. Yani dediğim gibi hangisi denk geliyorsa burada üçüncü, dördüncü demeyeceğim. Misinamın sadece bir tarafını geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bir misinamı boncuğumdan geçiriyorum. Burada bağlıyorum. Burada bağladığımda montajını zaten yapmış oluyorum. Şimdi şöyle çevireyim de sıkıca bağlansın. Sıkıca bağlıyorum. 3 yerden kulpumu sabitlemiş oldum bakın. Biraz daha geriden alalım. 3 yerden şöyle de göstereyim. Kulpumu sabitlemiş oldum. Yani daha sağlam olsun diyorsanız şu kenarlardan da yapalım. Hemen birer tane atalım. Şimdi şöyle kenar boncuğumuzdan girelim. Yine şuradan devam ediyorum. Bakın bulunduğum yerden 1, 2, 3 kenar boncuğumdan alıyorum. Yani şu sondaki aynı sıradaki son boncuğu alıyorum arkadaşlar. Kenar boncuğum derken şu son boncuğu alıyorum. İçerideki son boncuğu. Buna iki tane boncuk takıyorum. Bir tane bir tarafa, bir tane diğer tarafa.
Ve misinamın bir tanesini oraya denk gelen kenar boncuğumdan geçiriyorum. Geçirdim. Sıkıca bağlayalım. Birkaç kez bağladım. Aynısını diğer tarafa yapalım. Şuradan son montajını yaptığım yerden sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü boncuktan misinamı geçiriyorum. Karşılıklı birer tane boncuk takıyorum. Boncuklarım hazır. Tek yapmam gereken şu aşağıdaki kenarda oraya denk gelen boncuğu bulup misinamı bir taraftan geçirmek. Bulup misinamı bir tarafından geçirdim. Şöyle de göstereyim size. Bakın şuradaki misinamı bir tane bu tarafa geçirdim. Diğerine işlem yapmıyorum. Herhangi bir tarafa geçiş yapmıyorum. Direkt burada bağlıyorum arkadaşlar. Böylelikle kulpumu da her taraftan sabitlemiş oluyorum. Misinaları diğer boncuklardan geçirip o şekilde keseceğiz. Çok da sağlam oldu, güzel oldu. Tam istediğimiz gibi oturdu. Bakın çok güzel, çok sağlam oldu. Mükemmel. Aynısını diğer tarafa da yapalım. Dediğim gibi doğaçlama yapabilirsiniz. İsterseniz ben biraz garantici olduğum için her taraftan yaptım. İsterseniz her taraftan yapmayabilirsiniz. Birkaç yerden bağlamanız da sizin için yeterliyse öyle yapın arkadaşlar. Diğer kulpumuzu da takalım. Daha sonrasında kaç adet boncuk kullandık ve çantamızın boyutları ile ilgili bilgiler verelim. Çantamız hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın arkasını, önünü, içini, kulplarını yaptık, montajını. Şimdi kulpunu biraz daha aşağıdan yapmak istiyorsanız da dediğim gibi sıra sayısını fazlalaştırıp aşağıdaki boncuklardan ara ara montajını yapabilirsiniz. Burada gösterdiğim gibi ara ara aynı şekilde montajlayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir çanta, çok şık. Tavsiyem çok hafif boncuklarla yapmanız. Hafif boncuklardan yapmazsanız çok ağır bir çanta elde edersiniz. Onu söylemek isterim. Şimdi en olarak en geniş yerden ölçeceğim. 36 santim. Boy olarak da yine şuradan ölçelim arkadaşlar. En geniş yerden 22 santimde boyu var. Dediğim gibi biraz büyük bir çanta. Daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Farklı renklerde hafif boncuklarla yaparsanız bir plaj çantası olarak bile kullanabilirsiniz. Hani büyüğünü yaparsınız. İnci ile yapıp davetlerde kullanabilirsiniz. Yapımında kullandığımız boncuk sayısı 1640 arkadaşlar. Yani yaklaşık 1 kilogram boncuk kullandık. Bunu açıklamalar kısmını zaten yazarım. İsteyen takipçime çok teşekkür ediyorum. Sizler de beğendiyseniz videoma like atıp aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Katıl butonundan atölyeme desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.